Aga be, çok güzeller.
Gel, gördüğünüz gibi klasik görgüsüzlüğünü de yapıyor şu an.
Şu gökyüzüne bakar mısınız?
Paraşütüydü, çiçeğiydi. Her yerde Sergen. Ya onun üstüne köfteci Sergen yazma diye şaşırdım. <laughs> Köfteci Sergen oley.
Bravo. Evet, Tahsin hiçbir zaman beni yalnız bırakmaz. Hiçbir zaman.
Evet.
Beraberiz.
Bir tanem benim.
Aslan parçası.
Bir başkadan hepinize merhaba. Bugün yine bir yerlere gidiyoruz. Yolumuz çok uzun. Bizi neler bekliyor videonun devamında görebilirsiniz. İzlemeye devam edin. Bir başkadan hepinize merhaba be. Bir başkadan hepinize merhaba be. B değil B A. Bir başkadan hepinize merhaba. Ne habersiniz be ya? Bu şivemden anlamış. Bir başkadan hepinize merhaba. Ne habersiniz be ya? Sesimden de şivemden de anlamış olacağınız gibi bugün Tekirdağ'a geldik. Nereye geldik? Sergen'in köfteci açılışına geldik. Tahsin'den tutun Milhan'a, Milhan'dan tutun Mehmet Şef'e. Herkes burada. Birazdan onlarla tek tek röportaj yapacağım ama birazcık 4 saatlik yolculuğumuz uzun sürdüğü için birazcık dinlenip kendimizi biraz futbol <laughs> sahasına doğru atacağız. Hemen bakıyoruz. Birazcık oyun oynadıktan sonra röportajlarıma geçeceğiz. Videoyu izlemeye devam edin.
Evet, hazır mıyız? Evet sevgili Sergen, senin zaten elin tescilli, biz tescilledik. Dükkan da muhteşem olmuş, çok yakışmış. Tabii İrem Bey sana daha klasik, evet klasik hatıramızı getirdik. Allah utandırmasın. Daha nicelerine diyoruz. Ben de tabii üstünde yazdığı gibi esnaflığa profesyonel olarak adım attı. Bu kitabı da getirdim. Esnaflarla ilgili harika, güzel izlenimler ve gözlemler var. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bunu da veriyorum.
Bravo!
Hayırlı uğurlu olsun.
Yanımızda bu sefer Mehmet Şef var. Öncelikle kanalımıza ilk defa konuk oluyorsunuz. Teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Sergen'in bugün açılışındayız.
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
<coughs> Çok gururluyuz. Sergen gerçekten el lezzetli yarışmacılarımızdan bir tanesi. Ve bu kültürle çok iyi zaten biliyorsunuz büyümüş.
Evet.
Ve yıllardır da bu işin içinde. Gerçekten herkes, her şey muhteşem olmuş. Çünkü bir taraftan da bu tür lezzetlere ulaşılabilirlik gerekiyor.
Evet.
Bence yer ve konum tercihi de çok iyi. Herkes ulaşabilecek.
Zaten Tekirdağ köftesi meşhur.
Evet. Tekirdağ'ın da köftesi meşhur.
Geçen biz Sergen'le röportaj yaptığımızda ilk röportajımızda dedi ki bize şefler bile istedi vermedim tarifini dedi. Hala alamadık tarifini.
Vermedi doğru.
Evet, yanımda bu sefer kim var? Milhan var.
Aa!
<laughs> Tekirdağ'dayız.
Tekirdağ'dayız. Bugün Sergen'in, köfteci Sergen'in dükkanına açılışa geldik.
Nasıl gidiyor şu an?
Valla nasıl gitsin işte, yanında olmak istedik. Açılışına geldik.
Evet.
Köfteleri yedik. Sabah kahvaltısı bile yapmadım. <laughs> Gerçekten.
Aa, biz de çok az yedik zaten.
Yani ben bayağı köfte yedim.
Sen de bir dükkan açacaksın yakın zamanda.
Evet. Yakın zamanda.
Çok zor değil mi dükkan açmak?
Sorma bunu. <laughs> Çok zor. Zorun zoru.
Gerçekten mi?
Gerçekten çok zor dükkan açmak. İşte onlarla uğraşıyorum. Artık herkese diyorum, ben de yakında burgerci açacağım, hepiniz gelin. Herkesi çağırıyorum burada. Yani öyle güzel gidiyor şu an.
O zaman senin açılışında görüşmek üzere diyorum. Seni burada bırakıyorum. Diğer açılışına ışınlıyorum. Bu sefer yanımızda Utkan var. Utkan Yalçınkaya. Hoş geldin Utkan kanalımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Merhaba.
Nasıl gidiyor hayatın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Sen de baban gibi yemeğe karşı bir ilgin var.
Ben de babam gibi ya MasterChef'e katılamıyorum maalesef.
MasterChef'e katılmayı düşünüyor musun?
Çünkü şike falan diyorlar.
Babandan dolayı.
Ama yemekle ilgili, mutfakla ilgili zaten uğraşıyorum.
Peki mekan açmayı düşünüyor musun?
Mekanımız var zaten. MYK'da.
Kendi sadece.
Ha ben kendim şahsi olarak yani babamın markasını ilerletmek daha gurur verici olur benim için.
Aynen, kendi mekanı.
Ama ileride belki düşünebilirim.
Bugün Sergen'in <laughs> açılışındayız. Sergen de arkada bu arada.
Sergen abiyi ben takip ediyordum zaten. Yarışmada da yani izliyordum. Tanıştım.
En başarılı Sergen mi?
Ya Sergen abi daha bir farklıydı yani.
<laughs> Kızıştı.
Bir farklıydı yani. O yüzden onu da takip ediyordum. Yakından tanıdım. Daha çok memnun oldum.
Peki bir sorum daha olacak. Eğer Eren şampiyon olmasaydı sence kim olurdu? Ya senin tuttuğun biri olarak. <laughs> Teşekkür ediyorum Utkan.
Sergen abi olurdu. Kesin olurdu. Ben teşekkür ederim.
Yanımızda bu sefer Ayyüce var. Ayyüce hoş geldin kanalımıza öncelikle.
Hoş buldum.
Nasılsın? Nasıl gidiyor hayatın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Her şey için yolunda. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Öncelikle sana bir küçük bir MasterChef serüveni nasıl başladı? Hemen onu sorayım.
Şöyle başladı. Biliyorsunuz ki çok ağır bir pandemi geçirdik.
Evet.
Televizyon ve sosyal medyaya çok adapte olduk bir dönem.
Kesinlikle.
O dönemde sürekli işte MasterChef'in reklamları vesaire vardı ve ben aşçılığıma güvenen bir insandım. O yüzden MasterChef'e başvurdum ve keyifli bir serüven başladı benim için.
Peki MasterChef'in All Star olsa katılır mısın?
Katılırım. <laughs> Katılırım.
Katılırsın. Sergen'in şu an açılışındayız. Sen de kendin bir yer açmak istiyor musun?
Evet. Tabii ki de bence her aşçının mutlaka bir yer açma, kendi mekanının olma isteği elbette vardır.
Kesin.
Benim de var. İlerleyen dönemde inşallah güzel projelerde buluşuruz diye düşünüyorum.
İnşallah olur. Son bir sorum daha olacak. Her bu MasterChef yarışmacısına soruyorum. Eğer Eren şampiyon olmasaydı senin gönlünde kim vardı?
Valla ben Eren'i destekliyordum bu arada. O yüzden Eren'in olması beni sevindiren noktalardan bir tanesi. O yüzden beklediğim şampiyon oldu. O yüzden <laughs> yeni birini beklemiyordum.
Şeyler Sergen falan dedi. Ben olacağım, ben.
<laughs> Ben onların senesinde olmadığım için Eren'i destekliyorum. Eren'in şeyi çok güzeldi. Bu lezzet, işte lezzet dediği.
Evet.
Bence de yemekteki asıl nokta lezzet.
Yaratıcılığı da harikaydı zaten.
O yüzden Eren kazandı. Hayırlısı olsun herkesin hakkında.
Hayırlısı olsun. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Yanımızda bu sefer Tahsin var. Tahsin'i zaten görmeye alıştınız. <laughs>
Her hafta içi her gün.
Her gün.
Her gün.
Öncelikle nasıl gidiyor? Öncelikle programın hayırlı olsun. Nasıl gidiyor program?
Çok teşekkür ederim. Gayet keyifli, güzel, eğlenceli bir proje oluyor.
Evet.
Ya kendimi yansıtabildiğim, ekranlara döndüğüm güzel bir iş.
Kesinlikle kendinsin. Yani <laughs> gerçekten burada asla rol yapmadığını kesinlikle söyleyebilirim.
Ya çok fazla kendimin bazen hatta o kadar doğal olmamak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok böyle yalnızlığımdan falan bahsedince çok mesaj alıyorum.
Hayır.
Güzel bir şey aslında bu yazın. <laughs> Hoşuma da gidiyor. Ya güzel bir projeyle başladık, devam ediyoruz. Yani sonunda bu işi keşfeden yapımcılarıma buradan selamlarım olsun.
Oh!
Hak ettiğim yerde olduğumu düşünüyorum.
Kesinlikle hak ettiğin yerdesin.
<laughs> Daha da üstüne çıkacağıma niyetim öyle, bakalım. Güzel gidiyor yani. Siz ne yapıyorsunuz?
İlk biz ne yapalım? Aynı röportajdan röportaja, vlogdan vlog.
Aynı. Açılış açılış.
Evet, senin mekanına geldik. O soruya geleceğim şimdi. Şimdi Sergen'in mekandayız. Sırayla devam ediyorsun.
Beklenen gün geldi. Köfteci Sergen.
Ama bakın size köfteci Sergen.
Kocaman bir dükkan açtı. Yol üzerinde gayet keyifli, eğlenceli bir yer olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle öyle.
Yani gelen bence çok güzel.
Nasıl buldun?
Her zaman hop bak plaka bile çağırıyorlar şu an. <laughs> Yani Sergen gayet güzel yol üstünde gayet tatlı bir yer açtı.
Evet, bence de öyle.
Yani gel gördüğünüz gibi klasik görgüsüzlüğünü de yapıyor şu an.
Şu gökyüzüne bakar mısınız?
Paraşütüydü, bayrağıydı, çiçeğiydi.
Görgüsüz.
Her yerde Sergen. Yani üstüne köfteci Sergen yazma diye şaşırdım. Şaşırdım ama olsun.
Bayraklarını dolandıracak.
Sergen'ime yakışır, hep daha fazlası olsun inşallah. Umarım 10. şubesi, 40. şubesinde de gene açılışa geliriz.
Heh, aynısını soracaktım.
Yine beraber röportaj yaparız.
Evet, yine hep beraber oluruz.
İnşallah. İyi, bol keyifler, eğlenceler.
Teşekkür ediyoruz.
Siz de kendinize iyi bakın. Bir başka her zaman bir başka. Haydi görüşürüz.
Haydi görüşürüz. Evet, yanımda şu an kim var? Sergen var.
Evet, yine buluştuk.
<laughs> Sergen'i zaten görmeye alıştınız. Sergen öncelikle hayırlı olsun. İnşallah bol kazançların olur.
Teşekkür ederim.
Diğer videoda da söylemiştim.
Amin. Amin inşallah. Yine aynı yerdeyiz. Nasıl?
Evet, bence çok güzel olmuş.
Güzel olmuş değil mi? Beğendin mi?
Yani ilk geldiğimize göre yani hiçbir şey yoktu.
İnşaat.
Burası inşaattı. Gerçekten demirler falan vardı. Şu an
Köfteci Sergen oley.
Bravo. Evet, Tahsin hiçbir zaman beni yalnız bırakmaz. Kardeşim benim. Canımın içi benim.
evet.
Beraberiz.
Bir tanem benim.
Aslan parçasıyla beraberiz.
Şubeleri gelecek mi?
Ne? Gelecek.
40.
Famburgerle de iş ortaklığı yapacağız inşallah. Ortak olacağız.
Köfteleri Sergen'le.
Köfteleri benden alacak Tahsin. Öyle yani, mutluyuz.
Nasıl? Beklediğin gibi mi? Daha bile fazla.
Beklediğim gibi çok güzel oldu.
Çok çok fazlası olsun.
MasterChef'e, arkadaşlarım, herkese çok teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmayan aileme, herkese çok teşekkür ediyorum.
Peki var mı takipçilerim indirim?
Ne?
<laughs> İndirim. Baban yapmıyor ki.
Yok ya, biz indirim yapmıyoruz. Uygunuz. Sıkıntı yok.
Bence gayet güzel. Lezzetli de arkadaşlar. Yerini son bir kez daha söyle.
Lezzetli. Yerim Tekirdağ İstanbul arasında yol üstünde. Tam böyle köfteci Sergen çıkıyor.
Zaten köfteci Sergen yazdığınızda çıkıyor.
Çıkıyor. Sıkıntı yok. Herkesi bekliyorum. 10 numara 5 yıldız köftemiz var. Hepinizi çok seviyorum bana destek verenlere. Size de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Her zaman destek oluyorsunuz.
Bir sonraki açılışında yine buradayız.
Bir sonraki şube açılışında diyelim.
<laughs>
O zaman yine yapacağız inşallah.
Yine oradayız. O zaman bir el salla takipçilerimize.
Kendinize iyi bakın. Bay bay. Takipçi bir başkaya abone olun.
Bittik be. Gün de bitti, biz de bittik, video da <laughs> bitti. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
<laughs>